Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çeyiz alışverişimin beşinci serisini çekiyorum sizlere. Bugünkü videoda neler olacak? Bu evde kullanılmış olan tüm çatal, kaşık, bıçak takımları, ayrıyetten bıçak setleri, hani hepsini e, bu videonun içerisinde toplayıp gösteriyor olacağım. E, devamında da şimdi hani çok kısa olur diye düşündüğüm için devamında da ikea videosuyla birleştirmek istedim. Yani özetle bu videoda hem tüm çatal, kaşık, bıçak takımları, bir de ikea ürünleri olacak. Lafı uzatmadan ben direkt o zaman e, ürünlerimi göstermeye başlıyorum. Ben çatal, kaşık, bıçak takımı olarak iki set aldım. Bir on iki kişilik set, bir de altı kişilik set. İkisini de aynı markadan seçtim. Emsan markasında olarak on iki kişilik e, olanı göstereceğim. Tabii ki de on ikili hani setlerin hepsini getirmedim. Sadece birer tane getirdim. Öncelikle e, ürünün serisinin adını söyleyeyim. Emsan Sedir seksen dört parça olarak geçiyordu. Yemek çatalı, yemek kaşığı ve yemek bıçağı. Böyle bu şekilde gayet e, hani sade, böyle zarif, hani klasik bir model e, olarak geldi bana. Hani sonuçta çatal, kaşık, bıçak takımları işte iki üç sene kullanılıp tekrar tekrar alınan şeyler olmuyor. Hani kahve fincanı gibi değil. Hani alındığı zaman gerçekten çok uzun zamanlar e, kullanılan ürünler olduğu için ben de hani yıllar geçse de böyle sıkılmayacağım. Hani aa işte keşke desen, şu desenli almasaydım demeyeceğim, böyle bayağı olabilecek en sade modeli seçmeye çalıştım. Ve bunlara e, karar verdim. Yani gayet sade, zarif, şık bu yemek e, bıçağı, yemek kaşığı ve yemek çatalı. Bu arada hepsi tabii ki de bulaşık makinesinde yıkanabilir şeyler. Zaten hani çatal, kaşık, bıçak takımında benim ilk dikkat edeceğim şeylerden biri oydu. Hani rahatlıkla atıyorum. Hani illaki böyle ufak tefek su lekeleri kalabilir. Bulaşık makinesinde hani çok hızlı bir şekilde hemen toplarsam tam kurumadan bazen böyle ufak tefek su lekeleri kalabiliyor. Ama hani ona da yapacak bir şey yok yani hani. Tatlı bıçağı, tatlı kaşığı ve tatlı çatalı var setin içinde aynı şekilde. Hepsi, bu gösterdiklerimin hepsi on ikişer tane. Şöyle bu da hani aynı şekilde gayet sade. Zaten aynısının sadece küçükleri. Bir de bu takımda ekstra hoşuma giden şeylerden biri çay kaşığının da olmasıydı. on iki tane de bu çay kaşığından var. Mesela ayrıyetten çay kaşığı alma gereksinimi duymadım. Zaten setin içinde vardı. Hani bu şekilde bu setin seksen dört parça Emsan Sedir. Gayet memnunum. Yani gönül rahatlığıyla gidip alabilirsiniz. Çok memnunum. Hiçbir sorun, sıkıntı yaşamadım. Gayet kaliteli gerçekten. Hatta yani böyle bir ağırlığı var. <laughs> Onu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Evet, bu göstermiş olduğum. Ee, az önce de dediğim gibi on iki kişilik takımdı. Şimdi altı kişilik çatal, kaşık, bıçak takımını hemen geçiyorum. Evet, şimdi altı kişilik takımlarımı önüme aldım. Ee, şimdi şöyle az öncekinin e, serisi, seri ismi Sedir'di. Emsan Sedir. E, bu da Emsan Bello olarak geçiyor. Evet, bu üçü şöyle farklı e, diğer Sedir'e göre.
on sekiz parça on sekiz parça olarak satılıyor. Yani yemek çatal kaşık bıçak takımı ve tatlı çatal kaşık bıçak takı-, takımı birlikte satılmıyor. Böyle ayrı ayrı alıp hani takım yapabiliyorsunuz. Aslında mesela sadece direkt bu on sekiz parça bunu da alıp geçebilirdim. Ama ben dedim ki hani on iki kişilik böyle bir tam takım varken hani altı kişilik de böyle bir tam takım olsun. O yüzden altı tane e, bu şekilde yemek çatalı, yemek bıçağı ve yemek kaşığı var. Bu on sekiz parça, tekrar tekrar <laughs> söyleyeyim hani karışıklık olmasın. Bu böyle on sekiz parça olarak ayrı bir set olarak geçiyor. Bello ve yine aynısının Bello e, serisinin ayrıyetten satılan on sekiz parça olarak tatlı çatal kaşık bıçak seti var. Onlar da böyle bu şekilde. Bunları gösterdim. Şimdi de evimdeki diğer kullanmış olduğum bıçak setlerine geçiyorum. Bunları hemen yerine koyuyorum. Evet, evimdeki tüm bıçakların ve soyacakların hepsini aldım geldim. Hani tekrar tekrar bakıyorum. Başka unuttum hiçbir şey yok. Ben direkt böyle e, bunları sınıf sınıf ayırarak anlatmaya başlayacağım. Yani ilk olarak Ikea'dan başlamak istiyorum. Hem harika, çok kullanışlı hem de gerçekten aşırı derecede uygun bir bıçak setinden bahsetmek istiyorum. E, bu set olarak geçiyor. Ekmek bıçağı, şef bıçağı, bir de meyve bıçağı olarak var. Yani gerçekten aşırı derecede uygun. Kesinlikle tavsiye ederim. Hani her evde zaten bir tane bir ekmek bıçağı gerçekten ihtiyaç. Mesela şuraları böyle silikon hani keserken falan böyle elinize yapışıyor gibi oluyor. Hiçbir şekilde böyle elimi falan kesmedim yani, onu net bir şekilde söyleyebilirim. Bunu çok kullanma fırsatım olmadı çünkü biraz sonra göstereceğim bıçaklar var. Genelde sebze meyveleri onunla kesiyorum ama gerçekten tavuk ya da işte onun dışında böyle büyük şeyler keseceksem direkt elim buna gidiyor. Çok kullanışlı. Onun dışında zaten tüm ekmekleri direkt bununla e, kesiyorum. Bence her evde olması gereken üçlü bir set, kesinlikle öneririm. Yani dünyanın gerçekten en güzel bıçaklarını anlatmaya geçiyorum. Victorinox zaten hani muhakkak bu videoyu izleyen herkes e, biliyordur. Şöyle bir seti var. Bu direkt böyle dört parça set olarak geçiyor. Şu görmüş olduğunuz bıçakla ben resmen tavuk falan kesiyorum yani. Hatta hani o mesela örnek veriyorum. Hani bu tabii büyük olduğu için bir tık daha rahat oluyor mu? Evet oluyor ama mesela bazen nasıl diyeyim işte bu bulaşık oluyor, bir şey oluyor. Direkt bununla ve bununla, hatta diğeriyle de yani çok rahat bir şekilde tavuğu, yani her şeyi ya aklınıza gelebilecek her şeyi bunlarla kesebiliyorsunuz. Yani gerçekten çok uzun yıllar kullanacağımı düşünüyorum. Evde soyulabilecek her şeyi bununla soyabiliyorsunuz. Yani patates, işte havuç, salata, domates, kivi, yani hepsi denendi. Net bir şekilde söylüyorum. O kadar güzel ki bunları ama mesela makineye atmak istemiyorum. Hiçbir bıçakları hatta. Hani e, kesme özelliklerini yitirmemeleri için ben böyle hızlı hızlı hani elimde e, yıkıyorum. Güzel. Bence herkesin böyle bir tane bir Victorinox bir bıçak seti olmalı bence. Hani kaşar peyniri, patatesi, Tavuğu, her şeyi kesebiliyorsunuz bununla. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Ee, bir de Ikea'dan bu Victorinox'u almadan önce şöyle bir soyacak almıştım. Hatta şöyle ikisini karşılaştırayım. Yani Ikea'nın normalde ürünlerini ne kadar çok beğendiğimi, sevdiğimi biliyorsunuz ama bunu gerçekten pek beğenmedim. Bu arada aşırı derecede ucuz bir şeydi. Hani on lira gibi bir fiyata almıştım. Hani zaten böyle çok büyük bir beklentim yoktu aslında. Ama yani bu çok zor <laughs> yani bayağı sizi zorluyor. Yani bununla böyle bir şey soy-, soyacağım zaman hani şey diyorum hani, hani keşke bunu hiç bulaştırmasaydım, böyle kendim bıçakla soysaydım diyorum. Hani almanızı önermem. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Pek kullanışlı değil açıkçası. Bayağı zor yani. Hani doğru düzgün soymuyor ama bu mükemmel yani gerçekten. Bunu kesinlikle bu, bunu alın. Hani o diğer bıçak seti eğer pahalı falan gelirse gerçekten sadece bunu alın. Bir de o Ikea'nın setini alın. Gerçekten başka bir bıçağa da ihtiyacınız kalmaz ama böyle ufak tefek küçük şeyleri keseceğiniz zaman bu şef bıçağı hani size büyük gelebilir. Mesela ben gerçekten bu bıçakları işte kaşar peyniri ya da böyle küçük bir patates, yani herhangi bir şey ya, küçük bir salatalık keseceğim zaman yani gerçekten çok kullanışlı oluyor. Hani şef bıçağı birazcık büyük kaçabiliyor. Onu böyle daha çok tavuklar için falan kullanıyorum. O şekilde son olarak da yani aynı, bu ikisi aynı. İki tane almışım. Yani aslında bunu tamamen misafirler için aldım. Bir de hani evde böyle hani yedek bir bıçak dursun diye bundan bir de on ikili almışız. Yani bu altı kişilik olarak satılıyor. Ağrı Yıldızı markasının. altı kişilik altı kişilik yani iki set alıp on iki, on iki kişiye tamamladım. Onu da niye aldım? Hani evde dursun ve çok uygun fiyatlıydı bu arada. Hani böyle kalabalık misafir falan geldiğinde ya da işte arkadaşlarımız falan geldiğinde hani meyve çıkartacağımız zaman hani herkesin böyle önüne bir bıçak e, koyup hani o şekilde kendileri keser diye düşünmüştüm. Sonuçta o yemek takımındaki bıçaklar meyve için e, uygun değil. Bundan da memnunum. Bu da güzel. Mesela bazen bununla da kaşar peynirini falan kesiyorum. Gayet güzel. Bunu da ön... Evet, o zaman e, evimdeki tüm çatal, kaşık, bıçak takımlarını ve ayrıyetten bıçak setlerinin hepsini gösterdim. Şimdi direkt ikea ürünlerine geçiyorum. İlk olarak şöyle bir peçetelik e, göstereceğim. Orada ben bunu çeyiz sürecinde değil, evlendikten sonra aldım. Çünkü çeyiz süreci boyunca hani aklıma bir peçetelik <laughs> almak gelmemişti açıkçası. Şöyle hatta e, direkt Ikea'dan al-, aldım ve hani Ikea'nın e, peçetesine uyumlu diyebilirim. Bu da Ikea'nın klasik peçetesi zaten, hani eminim biliyorsunuzdur bunu da. Onu çıkartıp göstereyim. Gayet güzel. Şık, gerçekten çok şık duruyor. Mesela ben hep bu, e, televizyon konsolumuzun üstünde durur. Böyle ağır bir metali var. Hatta şöyle de gösterebilirim. Yani klasik, aslında çok klasik bir model ama bayağı böyle şık, tatlı.
Böyle bir peçete ve peçeteliği ilk başta göstermek istedim. Bu da klasik havlu peçetelik. Ben direkt hani mutfakta böyle ahşap şeyleri çok beğeniyorum, çok seviyorum ki Ikea'nın zaten bu ahşap ürünleri. Yani Ikea'nın zaten bu arada bence tartışmasız bütün ürünleri çok güzel. Sadece <laughs> bunu hiç beğenmedim. Evet, böyle bir klasik havlu peçetelik. Ya öyle yani olabilecek en sade, en böyle e, güzel görünümlü havlu peçeteliği de direkt hiç düşünmeden Ikea'dan aldım. Evet, diğer ikea ürünlerini de e, aldım göstermek için. Bunlar zaten şey, hani ikea dediğiniz zaman ilk akla gelen, herkesin evi, evinde olması gereken ve eminim hani dünyadaki bütün insanların evinde muhakkak bunlardan biri vardır. Şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Bende rende olarak bir bu var, bir de e, hani muhakkak bunu da biliyorsunuzdur. Hani Jumbo'nun böyle bir saklama kabı var. Ortasında işte rende aparatı var. Hem rendeliyorsunuz hem de saklama kabı olarak kullanıyorsunuz. Mesela onun rendesini aşırı derece hani öyle çok beğenmedim. Mesela Ikea'nın rendesi gerçekten daha iyi. Hani baktığınız zaman hani Jumbo diyorsunuz ama gerçekten bu daha keskin. Bayağı yani ben mesela ufacık bir şey rendeleyeceksem bile diğerine değil, elim hep buna gidiyor. Çok kullanışlı, aşırı derecede çeliği kaliteli. Bunu kesinlikle tavsiye ederim. Bu da klasik un eleği zaten, bunu da eminim biliyorsunuzdur. Bu da gayet kaliteli, sağlam, hiçbir sorun yaşamadım ve sürekli de kullanıyorum bunu. Her tatlı yaptığımda asla üşenmiyorum ve unu eleyerek e, tatlı yapmaya çalışıyorum. Hani bilmiyorum fark ediyor mudur, etmiyor mudur ama hani herkes böyle çevremde muhakkak hani bundan bunların olsun dedi. Ve ben de direkt gidip almıştım. Bu da gayet güzel. Çok da memnunum. Evet, bu da Ikea'nın e, bitki süzgeci. Şöyle bayağı güzel, kullanışlı. Bunu da hani muhakkak evde bulunması gereken şeylerden biri hani bu da. Dünyanın en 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 güzel, en kullanışlı şeyi. Bu arada şöyle bir su lekeleri var ama hiç inanın umurumda bile değil. Çünkü o kadar kullanışlı ve size aşırı derecede vakit kazandıran bir ürün. Klasik, herkesin bildiği sarımsak ezicisi. Şöyle bir aparatı var. Şöyle göstereyim. Bunu da muhakkak biliyorsunuzdur ama ben yine göstereyim. Sarımsağı direkt hani kabuğuyla birlikte koyuyorsunuz. Şöyle bir eziyorsunuz yani. Harika. Hani minik, o kadar güzel oluyor ki ya. Gerçekten ben aşırı derecede kullandığım ve çok memnun kaldığım bir ürün. Hani su lekeleri oluyor ama gerçekten o kadar umurumda değil ki yani. Çünkü o kadar kullanışlı ki. Bunu da kesinlikle tavsiye ederim. Bu, bu da yine aynı şekilde Ikea'nın çok sevdiğim ürünlerinden biri. Limon sıkıcı. Aşırı derecede güzel sıkıyor. Yani direkt limonu ortadan ikiye ayırıp koyuyorsunuz. Böyle birazcık sağlam bastırmanız gerekiyor. Ama mükemmel bir şekilde Limonunuzu sıkıyor. Bu da mutfakta size çok zaman kazandıran e, ürünlerden biri. Ben bunu e, Jumbo'nun o saklama kabı gibi hani böyle bayağı büyük bir şey hayal ederek aldım. Çünkü fotoğrafta gerçekten öyleydi. Çok büyük gözüküyordu. Ben aa dedim işte böyle mısır patlattığımda falan kullanırım ya da işte hani o Jumbo'daki o şeyi almıştım zaten. Bir tane de bir tane de hani yedek olsun diye düşündüm. Sonra bir geldi böyle küçük bir şey. Çok şaşkınlıklar içerisinde kaldım. Ama yani iade etmekle tabii ki de uğraşmadım. Hani çerez falan, çerezlik olarak falan kullanıyoruz. Ama bayağı şey şık yani, hani büyüğü de alınır bence. Aklımda hatta alabilirim. Çünkü o Jumbo'nunki tek başına yeterli olmuyor. Bir de şöyle bir klasik böyle bir şey almıştım. Bu da böyle dört beş T L falandı. Hani Ikea'nın. Bu da yine e, plastik böyle bir kabı. Yani gerçekten e, şu ana kadar herhalde bütün yaptığım pirinç pilavlarını falan hep bunda hani e, sıcak suda bekletiyorum. Üstüne tuzu döküyorum böyle. Bütün hani pirinç pilavlarını, her şey bir şey ıslatacaksam falan direkt bunun içerisinde ıslatıyorum. Bir şey soyacaksam patates falan bunun içinde soyuyorum. Hani mutfakta gerçekten bu tarz böyle plastik şeylerin de e, muhakkak e, yararı oluyor. Elim hep böyle buna da gittiği oluyor. Mutfak lavabosunu ben bununla direkt temizliyorum. Böyle e, o Asperox'lardan sürüp böyle bununla bayağı güzel temizliyor. Harika. Yani bunu da aynı şekilde kesinlikle öneririm. Bu da yine böyle az önce gösterdiğim böyle ıvır zıvır ürünler gibi çok uygun fiyatlı bir ürün. Hani bence her evde olması gereken bir ürün. Bir tane de böyle bundan almıştım. Cam klasik böyle mısır patlattığımızda ya da cips yediğimiz zaman falan direkt bunu kullanıyorum. Gerçekten Ikea'nın cam ürünlerini kesinlikle yani kesinlikle tavsiye ederim. Mum dendiği zaman benim aklıma dünyanın en güzel mum kokusu olan bu Ikea'nın bu kokusu geliyor. Yani o kadar güzel ki ve hani yaktığınız zaman gerçekten oda bu kokuyor. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Bunu da kesinlikle tavsiye ederim. Evet, şimdi de bunu göstereyim. Bu böyle üçlü Nihale. Bunlara bir şey olmadı ama bunun e, malzemesinden şöyle bardak altlı olanlar vardı. Onlar bizde direkt parçalandı ve gitti. Biz de en son böyle bunu görüp aldık. İki tane var bundan. Ama hani malzemeden kaynaklı hiçbir şey olmuyor. Bu gerçekten kaliteli çıktı. Hani bunu yani bunu öneririm ama bunu önermem. Büyük ihtimal bunu da çok kullanmadığımız <laughs> için şu an sağlam duruyor. Yani kullanmaya başlasak bu da gidecek gibi hissediyorum. Çok güzel. E, içerisine çatal, kaşık, bıçak e, koymak için böyle bir yer var. Oradan e, çatal, kaşık, bıçağınızı koyuyorsunuz. Gerçekten çok güzel, şık. Klasik Ikea'nın hani peçeteleri. Bunu da hızlı bir şekilde geçiyorum. Bir arkadaşımın hediyesiydi. Çok güzel. Yani gerçekten bu hasır e, Amerikan servis alacaksanız da direkt bunları öneririm. Sade olanları da güzel ama ben bu desenini ekstra daha çok beğeniyorum. Yani üstüne hangi tabağa koyarsanız koyun uyuyor. Çok şık, güzel bir görüntü e, sağlıyorsunuz. Bunu da aynı şekilde e, almanızı tavsiye ederim. Bu da bizde iki tane var.
Evet, şöyle klasik Ikea'nın baharatlıkları. Yani bu da aynı şekilde bence her evde olan ürünlerden biridir. Ben de bundan sekiz tane var. Direkt sekizli olarak mı almıştım? Dörtlü sat. Evet evet bu dörtlü satılıyordu galiba. Ben iki set aldım. sekize tamamladım. Hani on ikide alabilirmişim aslında. Çünkü bazı baharatlar böyle dışarıda duruyor. Bunları da kesinlikle öneririm. Bu günlük olarak hani, e, kullanırım. Misafir için ayrı zaten, e, yemek takımlarım videosunda göstermiştim. Bu arada bu kap <laughs> Ikea değil. Karaca'dan böyle bunun en büyüğünden en küçüğüne doğru böyle beş altı tane bir kabı vardı. Ben bunun içinde tutuyorum kullanmadıklarımı. Çünkü, e, böyle dolaba attığım zaman çok küçük oldukları için kayboluyor. Bu da aynı şekilde kesinlikle önerebileceğim böyle boy boy. Şu an iki boy ka-, e, kalmış kullanmadığım. Gerçekten çok kullanışlı. Cips, bakliyatları falan direkt bununla kapatıyorum. Bayağı kullanışlı ve kaliteli yani, hani öyle kolay kırılacak bir şey değil. Şu ana kadar bende hepsi sağlam duruyor. Ikea'nın hani, e, kaşıklığı. Ben böyle bir büyük bir küçük almak istedim. Bir de hani bunları, bunu herkes bilmiyor bu arada. Böyle altlığı da var bunun. Altlığı hemen bunun satıldığı yerin yanında, e, satılıyor. Daha güzel bir görüntü olduğu için ben altlığını da almak istedim. Bu kaşıkları da göstereyim. Ben bu direkt, e, Tefal'in klasik bir tane seti var ya. Alınabilecek en güzel, e, set bu yani. Direkt gidin ve Tefal'den bunu alın ben. Bu servis gereçlerini şöyle çelik olanları direkt Ikea'dan almak istedim. Gerçekten güzel, kullanışlı, kaliteli yani ve ağırlığı falan da çok iyi. Şöyle bir hazırlık seti var. Evet, şu makinedeymiş, hemen aldım geldim. Ee, bu ikisi birlikte satılıyordu şöyle. Klasik set, bu da yine herkeste olan. Ama çok güzel gerçekten kullanışlı. Bir de bunu unutmuşum, hemen aklıma geldi, aldım geldim mutfaktan. Ee, pirinç süzgeci gerçekten aşırı derecede güzel, kaliteli. Bunu da direkt Ikea'dan almanızı tavsiye ederim. Ben bunu, e, direkt iki, e, ocağın böyle hemen sol tarafına koyuyorum. Şöyle uzunlama olacak şekilde. Yemek yaparken işte, e, tencerenin kapağını direkt buna, işte ya da fırından bir şey çıkarttım direkt buraya. Aşırı güzel bir nihale. Tamamen mutfakta, ocağın yanında. Benim en büyük <laughs> yardımcım. Gerçekten burada kesinlikle, e, tavsiye ederim. Çok iyi, çok kullanışlı bir ürün. Son, e, iki ürün kaldı. Bu da klasik Ikea'nın, e, kurulama bezi olarak geçiyordu diye hatırlıyorum. E, elde yıkanılan hani bulaşıkları direkt bunun üstüne koyduğunuz zaman gerçekten hani direkt suyu çekiyor. Aşırı derecede güzel, kullanışlı bir ürün. Ben hatta <laughs> arada bunu, e, yıkamaya falan attığım oluyor. Yani, yani evlendiğimden beri iki kere falan yıkamaya da attım. Hiçbir şey de olmadı. Gerçekten harika, mükemmel, kurtarıcı bir ürün. Bunu da kesinlikle tavsiye ederim. Son ürünümüz de Böyle kesme matı. Ikea'nın klasik böyle ikili kesme matları oluyor. Ben işte bunu mesela sebzeleri keserken kullanıyorum. Bunu da tavuk ürünlerinde kullanıyorum. Zaten onun dışında ahşap falan da bir sürü kesme tahtaları var. Diğerlerini de onu da kesmeye çalışıyorum. Ama gerçekten güzel yani, hani evet mesela aslında bayağı zarar görmüş, bilmiyorum hani artık zarar verme noktasına gelmiş midir ama hani nasıl diyeyim, çok uygun fiyatlı bir ürün olduğu için hani kullandık, belli bir süre kullandıktan sonra atılıp yenisi alınabilecek bir e, ürün olduğu için bunu da tavsiye ederim. Şöyle bir bakıyorum, kontrol ediyorum hani unuttuğum bir şey var mı? Şöyle bizim ev mutfak halımız, yatak odasındaki halı, bir de e, böyle hani ütü odası gibi diyeyim. Boş oda diyoruz hatta biz ona. Üç odamızın halısı Ikea'dan. Onları hani şimdi göstermek değil, hani ev turu çekerken falan gösteririm diye düşünüyorum. Bu arada hava karardı. Bugün böyle bir dışarı çıkmamız gerekti. Dışarı çıktık geldik falan. Hava karardı. İnşallah ışık konusunda bir sorun, sıkıntı olmaz. Benim gösterecek olduğum ürünlerin hepsi bu şekildeydi. Umarım keyifli ve yararlı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.